Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli mesai arkadaşlarım. Plan Proje İnşaat Yatırım Müdürlüğü olarak e, bir ay içerisinde yaptığım, daha doğrusu daha da öncesine dayanıyor. E, Çeşitli onarımlar yaptık. E, Problem olduğu zaman e, Zabiye Köyü'nde özellikle ağırlıklı olarak e, devam eden işte e, kaçak tespiti yaparak oralardaki e, çalışmaları yaptık. Müteahhide yardımcı bir vaziyette. E, çeşitli e, kabuller yapıldı. E, Köydes tarafından yürütülen projelerle ilgili olarak. E, yüz bin lira ödenek aktarılmıştı. İçme suyu, su, sulama suyu borusu, borusu alımı için bunun on bin lirası ile Vali Bey'in talimatı doğrultusunda harita alımı yapıldı. Kalan e, parayla e, yirmi dokuz bin metre H D P esaslı e, içme suyu borusu alımı için ihaleye çıkılıyor ve altı Kasım tarihi itibariyle e, ihale yapılacak. E, bunun dışında Emirtolu ile ilgili olarak içme suyu projesi e, daha önce yapılmıştı. Çeşitli tahsis kararları alınmıştı. E, Durağan Emirtolu ve Ayvacık arasında geçen hafta e, bir takım gelişmeler oldu. Bir, bir, e, sınır anlaşmazlığına dayanıyor. Fakat içme suyu tahsisi ile ilgili de e, sıkıntılar Emirtolu'da e, vardı. İçme suyu e, tahsisi yapılmıştı. Buraya e, orada su, Emirtolu kalabalık bir köy. üç yüz otuz litre saniye akan mevcut tesis var. E, burada e, yeni proje ile yüz seksen altı litre saniyenin e, tahsisi alındı fakat e, Köydes tarafından verildiği halde e, gerçekleştirmeyi yapamamışlar. Burada e, bir litre, bin bir litre yüz altmış bir gram suya ihtiyaç var. Bunun için e, köklü çözüm, Emirtolu'da su, suya kavuşturmak için köklü çözüm e, sondaj açılması. Bu konuda önümüzdeki günlerde çalışma yapacağız. Vali Bey'in de talimatları doğrultusunda.
E, aynı yörede Ayvacık'ta da Emirtoğlu'nun bir mahallesini de içeren, Müderrisoğlu, Nurhancık, Kalaycı Geriş mahallesini içeren, e, Ayvacık'ı da içeren, Köyalanı mahallesini içeren bir su e, kaynağı tespit edildi. Bunun için tahsis çalışmalarına başlanıldı. Benden önceki dönemde tabii. E, yedi yüz litre sıfır yedi yüz litre saniye su için tahsis itiraz nedeniyle e, tahsis kararı alınamadı. E, yani her iki köy arasında içme suyu dolaylı olarak asıl anlaşmazlık, sınır anlaşmazlığı, yayla anlaşmazlığı. E, böyle bir çözümsüzlük var. İşte, bilmiyorum yani bu, bu konuda bilgilendireyim dedim meclisimize. Onun dışında sorular varsa
Arkadaşlar Seyfettin Bey, Gürel Bey.
Sayın Baş...
Gürel Bey buyurun.
Sayın Başkanım, şimdi benim sorum Seyfettin Bey. Ben Seyfettin Bey'i bundan yaklaşık iki ay önce e, Başaran Köyü ve Değirmencili Köyü'ndeki patlak sularla ilgili aramıştım. üç ve dört nolu içme suyu grubuyla ilgili olan problem için de aramıştım. Fakat şu ana kadar herhangi bir iyileştirme olmadı. Bu ne aşamadadır? Ben bunu merak ediyorum.
baş baş
Başaran.
Başaran.
Sizi aradım telefonla. E, hemen ekibi yönlendiriyorum dediniz.
o
E, iki ay oldu. Şu ana kadar ekip ne oraya yönlendi. Değirmencili Köyü'nde aynı sıkıntı vardı. Patlak su yola akıyordu. O yüzden de aradım sizi.
o Erfelek Erfelek İçme Suyu grubunun işi.
E ben kime arayacağım? E size aradım.
Yok, ben ben yönlendirdim fakat ara ara patlaklar oluyor, yapıyorlar, tekrar patlıyor.
Sayın Müdürüm, siz oraya bana hemen yönlendiriyorum dediğinizden beri oraya kimse gitmedi.
Abunuzda patlak var Seyit Bey.
Efendim?
üç ve dört nolu içme suyu grubundan bahsediyorum.
Tamam. Bununla ilgili Gürel Bey'e bilgi verin toplantı sonunda siz.
Ben tamam. Şeyde e, bir, bir de hatı Erfelek'te
Değirmencili ve Başaran Köyü.
Aydınlar.
Evet.
Aydınlar'da e, sorun vardı. Hatta encümende e, sunum yapılmıştı. Oradaki asıl sorun e, kaptajın olduğu yerde suyun geçirgen zemine e, Köydes elemanı ilk defa görevlendirilmiş. Geçirgen zemine yaptığı için biz orada bir çalışma yaparak e, geçirgen zemini e, oradan katı vasıtasıyla, müteahhitin katısı vasıtasıyla tahliye edip e, kil basarak e, tesis çalışır hale getirdik. Yani isale hattında sorun yokmuş Aydınlar'da. E, kaptajın olduğu yerde, drenaj tesisinin olduğu yerde sorun varmış ve onu e, giderdik.
Teşekkür.
Yani bilmiyorum, su akıyor şu anda o Aydınlar Köyü Çatak Mahallesi'ne su akıyor.
Sağ olun. Arkadan Mahmut Bey, siz mi söz istiyorsunuz?
Evet. Evet. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım. Ee, Seyfettin Bey'e soracağım soru şudur. Burada İbirtoğlu'da, İbirtoğlu köyünde zaten kavgayı çıkaran taraf Özel idare olmuştur. Kavgayı iki köy arasında çıkaran taraf özel idare olmuştur. Hala bizim haberimiz yok. Sondaj vuracağız diyor. Kimin haberi var sondajdan? İki tane il genel meclis üyesi var, bir tane kaymakam var.
Sondaj
Hiç bizim haberi yok. Nasıl kendi kendinize karar veriyorsunuz böyle bir şey?
son efendim
Kendi kendinize nasıl karar veriyorsunuz?
karar vermiş değiliz. Sadece e, bizim sorun çözmek için e,
Sorunu çözmüyorsunuz. Sorunu bak çoğalttınız. Adamlar geldi burada yürüyüş yaptı. Yapmalarının sebebi özel idare.
Ömür, Emirtolu Emirtolu köyü e, yani Emirtolu'nda içme suyu sorunu olduğu için ben içme suyu sorunu çözmemiz için e, sondaj gerekli olduğunu söyledim.
Özel idare, evet.
Yani e, bizim özel idare yüz seksen altı litre, sıfır yüz seksen altı litre saniyelik tahsis kararı alıyor. Bunu da Köydes verdiği halde uygulayamıyor. Onların ikisini de toplasak yine yetmiyor su, içme suyu.
Biz vazgeçtik. Niye vazgeçtik?
Ne yapabiliriz?
İki köy arasında cinayet çıkacak.
O zaman önerin.
Onun için vazgeçtik. Siz de vazgeçin.
Önerin. Yani ne yapılabilir?
Siz de vazgeçin.
Vali Bey dedi,
Teşekkür ediyorum.
Vali Bey bir çözüm bulun dedi. Ben de çözümü o şekilde buldum.
Çözüm bulamazsın.
Sondajla ancak suyu, suyu bulabiliriz orada. Başka bir
Bulamazsın, bulamaz. Çözüm bulamazsın.
Tamam.
O köy iki, iki köy cinayet çıkaracak. Çünkü sıkıntı bizde var. Biz hangi köyden muhtara konuşsak o köy muhtar dargın oluyor bize. Biz de sıkıntıdayız.
e, ne yapılabilir?
Tamam Mahmut Bey.
Yani olmaz.
O zaman bir, bir şey önerin, biz de çözelim.
Tamam.
Önerecek bir şey yok. Soğuk yapacağız.
Mustafa Bey buyurun.
Yapacak bir şey yok.
Sayın, Sayın Başkanım,
Buzdolabı.
Karşılıklı konuşmayalım.
daha önce daim encümende Koççuvaz, Tayfaklı, Alasökü ve Karapınar içme suyuna malzeme yardımı kararı çıkmış oldu daha önceden. Fakat şu ana kadar bu malzeme yardımı yapılmamıştır. Ve malzeme yardımının yapılamayacağını söylemişlerdi. Bu su onarıldı. Malzeme yardımı yapılıp yapılmayacağını öğrenmek istiyorum.
Ha, hangi köyler not alabilir miyim?
Koççuvaz, Tayfaklı, Alasökü, Dağyeri, Karapınar içme suyu grubuna daim encümende malzeme yardımı yapıldı. Fakat bu malzeme yardımı daha bugüne kadar verilmemiş.
Benim bilgim dahilinde değil o.
Tamam, o konuyu da bir not alın, ona da bilgi verin. Bayram Bey buyurun.
Sayın Başkan, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Müdür Bey'e bir sorum var. Zaviyeye çok emek verdiklerini ifade etti. Ayancık Zaviye değil mi?
Evet, evet.
Yani şu anda bitti mi orası?
Zariye e, en son dün bir sorun vardı. O tekrar gönderdim. Suyu akıttılar ama ara ara yirmi kilometre toplam hat. Ara ara patlak veren bir hat.
Ben dün akşam üç mahallenin suyunun olmadığını öğrendim. Onu bilgilendireyim sizi. Teşekkür ederim.
Geldikçe tekrar müteahhit işi bitirdi. Yaklaşık üç kilometreye yakın boru döşendi. Fakat yirmi kilometre toplam hat. Ara ara patlak çıkıyor. O patlaklar da onarılıyor. Fakat orada yani şöyle bazı resimler gördüm. Depoya giden içme suyu hattına vana konulmuş muhtarın bilgisi dahilinde ve suyu oraya ulaşmadan başka yere yönlendirmişler. Yani kişisel işler de yapılmış orada. Yani o köylünün kendi arasındaki sorunlardan da kaynaklanıyor bazı problemler.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Abdullah Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, öncelikle Sayın Şube Müdürümüzün e, yeni görevinde başarılı olmasını can gönülden dileriz. Ya, mikrofon geldi ki sesim gel, geliyor değil mi İlhan Bey?
Geliyor. Ses geliyor, sesiniz geliyor.
Sorun yok, tamam. Ee, onun haricinde benim anladığım kadarıyla şu anda sizin üstünde durduğunuz konuların şahsınızla ilgili olmadığını ben bir meclis üyesi olarak biliyorum. Siz göreve geldiğiniz anda bunları üstünüzde buldunuz. Eğer geçmiş üç buçuk yıl geri sarılacak olursa biz Sinopluluk anlayışımızla yapıcı, destekleyici ve ciddi anlamda önerici muhalefet anlayışımızla, yani iktidar anlayışımızla bunların hepsini dile getirmiştik. Şimdi bu sorunlar sayın meclis üyelerimizin ilçelerinde gerçekleşince çok ciddi tepki göstermelerinden doğal hiçbir şey yok. Ama ilçelerinde bu sorunlar olmadığı zaman Sinop köylerinde, örneğin Ordu köyünde, yani kaç kilometre? Ben söylemeyeyim, siz söyleyin. sekiz, dokuz, koskoca üç ay su olmadığı zaman ses çıkmamasından duyduğumuz ızdırabı biz yıllarca dile getirmiştik. Ordu köyü bir örnektir. Su işi Sinop ilinde bugüne kadar hep sıkıntılı gelmişti. Yol işi bir şekilde idare ediliyordu, bir şekilde. Şimdi çok düzgün bir şekilde idare edilmek için koşturuluyor, çalışılıyor. Bir ocak oluşturamadık. Bir A grubu ocak oluşturamadık. Biz yine iktidar anlayışımızla dedik ki Sinop ilinde maden ocağı yok. Bir A grubu maden ocağı yok. Bu köylerin hizmeti yapılabilir mi? Ne yapıyoruz? Kaçakçılık yapıyoruz. Nerede yapıyoruz? Kabalı'da yapıyoruz. Sözlerimi bilerek kullanıyorum. Kaçakçılık yapıyoruz. Nerede yapıyoruz? Kabalı'da. Kim yasa dışı iş yapıyor? Sinop İl Özel İdaresi. Şimdi özel işler yapılmış diyorsunuz. Öneriniz var mı diyorsunuz. Tüm samimiyetinizle söylememeniz gereken lafları söylüyorsunuz. Biz çünkü not alıyoruz burada. Bizim görevimiz not almak. Benim önerim, tüm böyle samimiyetinizle açık konuşmamanız gerektiğini hatırlatmak isterim. İki, zor bir göreve geldiniz. Biz grup olarak su çünkü olmazsa hayat olmuyor. Bunun bilincindeyiz. Size grup olarak her türlü desteği insan olarak vereceğiz. Şahsiyetinize değil, şubenize. Ee, bu konuda herhalde